Bir kere gezdik. Gerçekten çok güzel bir okul. Yer, mekan fark etmiyor. Çocuklar neredeyse biz oradayız. sekiz okul yaptırmış. yirmi yedi tane spor salonu yaptırmış biri olarak bugün burada olmaktan Mehdi Bey kardeşimi, güzel kardeşimi kutluyorum. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Dediğim gibi bütün sınıfları da gezdik. Pırıl pırıl çocuklar. Ülkemize ileride faydalı olacak çocuklar. Zaten onun dışında her şey boş. Önemli olan e, gençler. Önemli olan ülkeye faydalı olmak. Dolayısıyla Mehdi Bey'i tekrar kutluyorum. E, hayırlı olsun. Yani eğer çorbada tuzumuz oluyorsa, bir çocuğa dokunabiliyorsak ne mutlu bize. Önemli olan e, ülkemiz, önemli olan vatanımız. E, bu gençler sayesinde çok daha iyi olacak inşallah. O yüzden yapılacak en iyi yatırım e, çocuklara, gençlere yapılan yatırımdır. Onu da hep beraber yapıyoruz. Bugün bugün çocuklar için buradayız. Bu okul açılışı için buradayız. Bugün futbol konuşmayacağız. Bugün her şey çocuklar için. Akşam inşallah.